Merhaba arkadaşlar, Mart ayı kariyer açılımınız için buradayız. Aynı anda Mart ayı ilişki seti açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Akrep Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Akrep Burcu dostlarımızın Mart ayı kariyer enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şunu da gördüm, aldım, kabul ettim. Bu mesajın sahibi Akrep Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Mart ayı kariyer destekleyici enerjilerini aldım, kabul ettim. Bu neymiş? Pekala. Şimdi bu yolculuğun hangi kısmında olduğunuz değişkenlik gösterir. Bazıları buraları atlatmıştır. Güzelliklere çoktan açılmıştır. Arkadaşlar burada çok güçlü mesajlar var şöyle ki. Şimdi yani bir değil iki kartla, bir minör bir majör enerjiyle artık yaşam amacınıza uygun, yüreğinize uygun, yüreğinizin bilgeliğiyle uyumlandığınız bir alanda seçim yapma zamanı gelmiş. Yüreğinizin şarkısı, sözü nedir, amacı nedir, hedefi nedir? Sizin o güzel yolculuğunuzda size huzur verecek, doygunluk verecek, manevi anlamda sizi önce doyuracak hizmetiniz nedir? Şimdi ama öncesinde buradan başlayalım. Bir ilerleyiş var çünkü burada bir dizgi var. O da şu. Bir kere artık sahtekar zihne dikkat etmek gerekecek. Sizi oyalayan, bir sarmalın içinde tutan, bir şeyleri savsaklamanıza ya da işte etrafından dolaşmanıza ya da halının altına süpürmenize sebep olan sahtekar zihin. Yanı sıra yaşamınızda güvenilmez, itimadınızı sürekli sarsan insan ya da insanlar varsa onlardan da özgürleşmek gerekecek. Madalyonun iki yüzü olan bir karttır bu.
Ve perspektif geliştirmek dediğimizde zaman hırsızı, enerji hırsızı insanlar da zihin yapısı da bize zarar verir, öyle değil mi? Oysa ki her zaman içsel dürüstlük ve dışsal dürüstlükle davranabilmek ve bu şekilde perspektif geliştirmemiz gerekir. Şu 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 benim için hayırlı değildir, şu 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 benim için adil olandır, şu şu vesaire biliyorsunuz. Ve dışsal dürüstlük dediğimizde o içerideki dürüst enerji dışarıya yansıyacak ve her şey düzgün bir rayda ilerlemeye başlayacak o zaman. Şimdi bir bakın bakalım nerelerde oyalanıyorsunuz. Zaman kaybediyorsunuz, enerji kaybediyorsunuz burada. Buraya geldiğimizde geride bırakış, sizi yaralayan, yoran, kıran, döken bir döngü tamamlanmış artık. Mutluluğu, huzuru, neşeyi, canlılığı, umudu hak ediyorum, kendimi seçiyorum. Bu döngüyü geride bırakmayı seçiyorum deme zamanı gelmiş. Bu dönemi ve bu nasıl konuşamadım? Kırık dökük duygulara sebep olan bu döngüyü ve kırık dökük duyguları komple bırakmak gerekir burada. Artık umuda açılıyoruz. Zaten bir değerlendirme yapmanız gerektiğinden bahsediliyor artık. Zihinsel olarak sakinleş, merkeze yaklaş ve sağlıklı değerlendirmeler yap. Artık içgörü ve farkındalık kazanma zamanı geldi. Ancak o zaman özgürleşecek ve güçlü bir şekilde harekete geçebileceksin. Şimdi zaten bütün mesele önce buradaki yükümlülükleri yerine getirmek. Sizler zaten bilgi grup arasındasınız. Perspektif geliştirmek dediğimizde, geride bırakış dediğimizde, kabuk değiştirmek dediğimizde, analitik zeka dediğimizde Akrep Burcu önü çeker değil mi? Yani Akrep Burcu bir de öyle enteresan bir burçtur ki hem aktif analitik zekaya sahiptir hem sezgisel analitik zekaya sahiptir. Ben de Akrep Burcu'yum. O yüzden biliyorum nasıl düşünebilecek olduğunuzu. Ve geride bırakış dediğimizde en güzel bırakışları biz yaparız. Dibin dibini bile görmüş olsak karanlığın gözlerinin içine bakarız ama zamanı geldiğinde o karanlıktan ışığa doğru ilerlemeyi de biliriz. Zamanı gelmiş. Şimdi burada canlar, ne yapsaydınız o güzel yüreğiniz huzurlu olurdu, mutlu hissederdiniz, bütünlük içinde, uyum içinde, ahenk içinde hissederdiniz. Yaşam amacınıza uygun, birilerine göre değil, bir şeylere göre değil, piyasaya göre değil, trend diye değil. Yüreğinizin bilgeliğiyle seçim yapma zamanı geldi. Kalpten seçimler var burada. Burası da ilahi yaratım boyutu burası. O kadar severek ilgileniyorsunuz ki bu yaratım, üretim, inşa alanıyla. Akıştasınız, andasınız, aşkla üretiyorsunuz, yaratıyorsunuz, inşa ediyorsunuz. Zamanın nasıl geçtiğini algılamıyorsunuz bile burada. Dolayısıyla endişe yok, kaygı yok, vesvese yok, teslimiyet içinde sadece yaratıcılık ve üretkenlik ve inşa ile uğraştığınız için bolluk berekete ulaşmanın formülüdür bu zaten. Yani buradan 6 ay sonra ne olacağını kafayı takarak bolluk bereket inşa edemeyiz. Bolluk bereketi anda inşa ederiz ve burada çok güçlü bir bolluk bereket yolculuğu var.
Süreç yasasıyla hareket ediyorsunuz burada. Zaman tanıyorsunuz, alan açıyorsunuz, sevgi duyuyorsunuz, umutlusunuz, inançlısınız, adanmışsınız ve yolculuklar başlatıyorsunuz. Lider ve öncü bir şekilde zarafetle bu yolda ilerliyorsunuz. Dokunduğunuz her şeyin enerjisini büyütebilecek bir çalışkanlıkla ilerliyorsunuz burada. Sorumluluk sahibisiniz, denetimlisiniz, disiplinlisiniz, andasınız ve her şeyi ama her şeyi besleyerek büyütüyorsunuz burada, geliştiriyorsunuz. Gelişme prensibi var değil mi toprak elementinde? Üstelik köklendirdiğimiz bir şeyleri büyütüp beslediğimiz için sarsılmaz, savrulmaz bir bolluk bereket alanıdır. Seçeneklerimizi değerlendiriyoruz burada. Sağlıklı seçenekleri değerlendirdikten sonra süreç yasasıyla ve çalışkanlıkla bolluk bereket anlamında çok şanslı döngülere gebe bir oluşta denge içindeyiz burada. Jüpiter var burada değil mi? Oğlak görüyoruz burada. Oğlak burcu biliyorsunuz azim, kararlılık, hedef odaklılık, çalışkanlık, saat görüyoruz, zaman, süreç yasası, istikrar, süreç, kararlılık. Adım adım, adım adım, adım adım. Ondan sonra buradayız işte. Şimdi artık projeler, yetenekler, ilişkiler, ne inşa etmek istiyorsanız zarafetle, sakin bir tutumla, dingin, provoke olmayan, sakin, planlı, programlı bir oluşla bolluk bereket yaratıyorsunuz burada her anlamda. Her anlamda. Zaten burası tek başına çok güçlü bir araç. Burası zaten sizi buraya ulaştıracak en önemli aşama. Bütün mevzu burası. Bunun ne olduğunu tespit etmek. Uğurlu olsun. Zaten halihazırda biliyorsanız ne ala, bilmiyorsanız bir yürekten değerlendirme yapın, olur mu? Ne yapsaydım o güzel yüreğim doygun hissederdi. İnsanlara ne katsaydım bana huzur verirdi. Mutluluk verirdi, keyif verirdi, canlılık verirdi. Mutluysanız, huzurluysanız doğru yoldasınız. Keyfiniz yerindeyse doğru yoldasınız. Ayaklarınız geri geri gidiyorsa ya da biraz yarım eksik hissediyorsanız konu her ne olursa olsun, ister bir kariyer, ister bir ilişki, ister bir yaşam alanı, yanlış yoldasınız demektir. O yüzden hep bizim zaten ölçütümüz bu olmalı. Mutlu muyum, keyifli miyim, canlı mıyım? O gün yataktan heyecanla mı kalkıyorum? Bütün günün hayaliyle mi yatıp, bütün günü aklımda geçirerek mi uyuyorum ve ertesi günün hayaliyle mi uyuyorum ve sabah o heyecanla mı uyanıyorum? Affedin dil sürçmeleri için. O zaman doğru yoldayız. Zamanı gelmiş. Evet, şimdi sığınak.
Birazcık değerlendirme işte burada. İçsel bilgeliğinizle bir bütün olacaksınız. Kaliteli bir tek başınalık, kaliteli bir izolasyon. Bu şu demek değil, dışarıya çıkmıyoruz, kimseyle görüşmüyoruz, sosyalleşmiyoruz. Hayır, bundan bahsetmiyoruz. Ama hepimizin zaten her daim günde en az bir saat kendimize, kendi kendimizle huzur içerisinde zaman geçireceğimiz zamanlar ayırmamız bolluk bereketimize hizmet eder. Çünkü perspektif geliştirebiliriz, işte içgörü ve farkındalıklar kazanabiliriz böyle döngülerde ki burada yapılması gerekiyor zaten bu aşamada. Ve daima yapmak bolluk bereketimize hizmet eder. Yanı sıra burada şöyle bir durum var. Şimdi birazcık mevzular kendi tabiatında çıktı burada açığa. Bazıları bir takım insanlarla, olaylarla, döngülerle karşılaştı. Burada her şeyin kendi tabiatında açığa çıkışı ile ilgili bir kabulleniş gerekecek. Teslimiyet gerekecek. Her zaman <clears throat> her şeyi kontrol edemeyiz. Her şey bizim kontrolümüzde değil. Zaman zaman olaylar, döngüler, insanlar vesaire kendi tabiatında açığa çıkar. Bizim teslimiyete geçmemiz gerekir, esnememiz gerekir, şahsileştirmemeyi başarmamız gerekir ya da yapışmak, oldurma güdüsüyle hareket etmek, kontrol etmeye çalışmak ya da bir türlü kabullenememek, nasıl olur, bana nasıl böyle davranır, bu döngü nasıl böyle şanssız olur filan falan ya da bu insan. Dikkat, burada kesinlikle mevzuların komple konu her neyse tabiatıyla açığa çıkan mevzular kendi has tabiatlarıyla kabullenilecek ve serbest bırakılacak. Burada bunu görüyoruz. Bırakın, bırakın, esneyin, esneyin ve yaşamda koşulsuz sevgiyle odaklanacağınız alan burada çok belli kariyer yaşamınızda. Burası. Kendi tabiatınız, sizin renginiz, sizin kumaşınız, sizin o güzel potansiyeliniz, bunlara odaklanma zamanı gelmiş. Gerisi bolluk bereket. Seviyorum sizi. Bir dahaki kariyer açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi ilişki seti açılımınıza geçelim.